Herkese selam arkadaşlar. Ben Sümeyra Bayır, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. YouTube stüdyoma hoş geldiniz. İlk videomda dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılımıza hazırlık anlamında tek videoda ilk ünitemizi tekrar yapacağız. İlk tekrarımız olacak. O yüzden biraz ben de heyecanlıyım. Yazılıdan yüz almanızı istiyorum. O yüzden önemli konuları eğlenceli bir şekilde sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum. Bunları birçok öğrencimizle yüz yüze derste anlatıyordum. YouTube'da ilk defa anlatmış olacağım. Bunun için hem mutlu hem heyecanlıyım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. O zaman sizler de yazılıdan yüz almak için Maarif modeline uygun en eğlenceli anlatım için doğru yerdesiniz. Hazırsanız birlikte başlayalım diyorum ve slaytıma geçiyorum. Şöyle eğlenceli bir slide sizi bekliyor. Hiç üniteden korkmanıza gerek yok. Allah insan ilişkisini anlatıyor. Bu zamana kadar duyduğumuz beşinci sınıftan itibaren duyduğumuz kavramları burada biraz daha detaylı bir şekilde görmüş olacağız. İnsan nasıl yaratılmıştır? Hazreti Adem'den başlayacağız. Düşünün. Böyle ufak ufak önemli yerlere, özellikle önemli kavramları birkaç kere sizler için tekrar edeceğim. Hiç merak etmeyin. O zaman başlayalım. İnsan ve insanın yaratılışıyla başlayalım. Şimdi bakalım evrendeki varlıklar incelendiğinde arkadaşlar biz hiçbir şeyin tesadüfen kendiliğinden oluşmadığını anlıyoruz. Ne diyoruz? Biz bunu yaratan, var eden iradeli bir güç vardır diyoruz, değil mi? Bizim için bu Allah'ın varlığına ve birliğine ulaştırmış oluyor. Allah evrendeki her şeyi hangi amaçla yaratmıştır? İkinci başlığım bu olsun. Şu başlıkları gördüğünüzde her biri bana sınav sorusu niteliğinde gelebilir olarak yorum kabiliyetinizi geliştirecek şekilde anlamaya gayret gösterin. Anladıkça da yorum yaparak soruda yazdığınızda zaten yüz garanti arkadaşlar. Şimdi diyor ki Allah, Allah <laughs> söyleyemedim. Allah evrendeki her şeyi bir düzen ve belli bir amaçla yaratmıştır. Ve bunların ne diyor? Yaşamın devamını sağlamak için de yaratmıştır arkadaşlar. Aslında Allah-u Teala ayet-i kerimede her şeyi bana kulluk, ibadet etsin diye, o benim emirlerime uygun olsun diye yarattık diyor. Ve diğer bakın ayet-i kerime burada diyor ki şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Yani hiçbir şey böyle kendiliğinden tesadüfen oluşmadı diye ayet-i kerimede vurgulanıyor. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir diyor. Hepsinin bir düzeni olduğunu bizlere söylemiş oluyor canlarım. Devam edelim. Şimdi burada arılardan örnek verdik. Çünkü Milli Eğitim kaynağımızda da buna vurgu yapmış. Bunu anlamanızı istiyorum. Yani onların işleyişi gerçekten hayran olunacak bir işleyiş. Özellikle ortaya çıkan ürün bal çok lezzetli bir ürün. Yani bunun kendiliğinden oluşmadığını, yapay şekilde meydana gelmediğini düşününce evrendeki bu ka- kainattaki oluşuma hayran kalmamak elde olmuyor. Şimdi insanın yaratılışıyla devam edelim. Diyor ki Diğer tüm varlıklar gibi insan da Allah Celle Celaluhu tarafından yaratılmıştır diyor. Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed'in hadislerinde, yani bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sözlerinde insanın yaratılışı, özellikleri, sorumlulukları ve yaratılış amacıyla ilgili çok sayıda bilgi bulunmaktadır. Yani biz şunu bileceğiz. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu sözleriyle, hadisleriyle peygamber bize insanın kendiliğinden olmadığı, Allah'ın gücünün olduğunu ve onun kudretiyle meydana geldiğini vurgulamıştır. Bu başlıktan bunu ortaya çıkabiliriz. Diyor ki nasıl unsurlardan meydana geldi? Çok basit, toprak ve sudan yaratılmıştır insan. Şimdi bu şeyi geçiyorum. Önemli başlıklara daha çok vurgu yapmak istiyorum. İnsanın diğer varlıklardan farkı nedir? Kardeşim burada bir not almanı istiyorum senden. İnsan nedir biliyor musunuz? Eşrefi mahlukattır. Hocam eşrefi mahlukat ne demek? Yaratılmışların en şereflisi, yaratılmışların en üstün demek. Ne yönden yaratılmışların en üstün oluyor insan? İrade sahibi olmakla, istediğini özgür bir şekilde seçip onu harekete geçip yapabilmekle ve ve bu nokta da önemli, yaptıklarından sorumlu olmasıyla insan ne oluyor? Diğer varlıklardan farklı olmuş, üstün kılınmış oluyor. İlk insan kimdi? Hazreti Adem'deydi. Cennette yaratılmıştı. Hatta şu anlatılır. Ayet-i kerimelerde de şöyle geçmektedir. Hazreti Adem yaratılmadan önce eşyanın ismi kendisine öğretilmiş. Şimdi o gelince ilk olarak melekler diyor ki aa biz nurdan yaratıldık. Hazreti Adem'den daha üstünüz diye düşünceye kapılıyorlar. Fakat Allahü Teala onlara şunu göstermek istiyor. Allah'ın ilmiyle, Allah'ın ilminin olması Allah'ın hangi ismine işaretti? Alim ismine işaretti. Çokça bilen demekte. Yazıma bakmayın, birazcık bazen şey olabiliyor. Allah'ın ilmi Allah'ın alim ismine işaretti. Buradan de devam ediyorum. Arada böyle püf noktaları vermeyi de severim. Allah'ın Esma-ül Hüsna'dan olan Alim ismiyle canlarım burada bilgisiyle Hazreti Adem'e bütün eşyanın ismini öğretiyor. Meleklere soruyor. Ey melekler, bunun ismi nedir diyor. Melekler bilemiyor. Hazreti Adem'e sorduğunu o bilince melekler hayran kalıyor. Çünkü o toprak ve sudan yaratılmıştı. Kendilerinin daha üstün olduğunu düşünmektedirler. Ve Hazreti Allah'ın yaratma gücüne bir kez daha orada hayran kalmış oluyorlar. Ve Rabbimiz secde edin deyince onlar da secde ediyorlar. Ancak kim secde etmiyordu? O zaman için iblis denilen kişi, yani iblis e, şu anda şeytan secde etmiyordu. Canlarım, bunu da bilmemiz istenmektedir. Bu şekilde devam edelim. İnsanın yaratılış amacı o zaman nasıl açıklanabilir? Güzel başlıklarla devam ediyoruz. Kulluk etmek.
Demek ki Allah'a inanmak ve sadece ona kulluk etmek için yaratılmıştır dersek yine doğru bir madde olur. Halife olarak yeryüzünü imar etmek, yeryüzünü canlandırmak, canlı ve cansız varlıklar için güzel imkanlar oluşturmak diyebiliriz. Ayrıca akıl, irade özelliği nedeniyle aklını kullanıp bilgisini geliştirip ilerlemek ve Allah'ın yüceliğini keşfetmek, onu tesbih etmek, övmek ve nimetlere şükretmek diyebiliriz. Son ve önemli maddede salih ameller işleyerek ahirete hazırlık yapmak ayet-i kerimede bol bol zikredilmiştir. Bizler için önemlidir ve Allah-u Teala'nın insandan istediği önemli bir maddedir canlarım. İnsanın Allah'a, kendisine, ailesine ve topluma karşı sorumlulukları nelerdir? Az önce söylediğimiz başlıklarla bağdaştırabiliriz, yorum yapabiliriz burada. Ne istiyor Allah-u Teala? İnsan kendisine kulluk etsin istiyor. Ve yeryüzünde imkanlarıyla helalinden, helal dairesi içerisinde yaşasın. Bu yeryüzünde imkanlarını kullansın, özgürce sorumluluklarına sahip çıksın, istediğini yapsın ama sonrasında iradesiyle yaptıklarından sorumlu olacağını bilsin istiyor. Son olarak da ne istiyor? Salih ameller işlesin. Peki bu salih ameller nedir? Salih amel canlar iyi iş ve davranıştır. Bu çokça on ikinci sınıf abilerinizin, ablalarınızın sınavlarında çıkan kavramlardan iyi iş ve davranış, salih amel. Diyor ki yani ibadetlerini de yap, namazını da kıl, orucunu da ver, ay, orucunu da tut. <laughs> Ama aynı zamanda toplumda hakka riayet et, başkasına saygılı ol, yalan söyleme, hırsızlıktan uzak dur diyor. Bu da Rabbimizin insanları yaratmasındaki amaçlar ve insanın sorumluluklarından biridir. Unutmayalım o zaman önemli bir başlık. Allah Hazreti Adem'e bütün isimleri, yani maddi manevi varlıkların, kavramların isimlerini, özelliklerini öğretmiştir. Az önce anlatmıştım ya size. Milli Eğitim kitaplarında bakın bu geçmektedir. Böyle özellikle tırnak içerisinde not diyerek zikredilmektedir arkadaşlar. İnsan diğer varlıklardan farklı olarak öğrenebilen bir canlı olmanın yanında bilgiyi üretip sonraki nesillere aktarabilen bir varlıktır arkadaşlar. O zaman insan bu bilgiyi nasıl öğrensin ki diğer nesillere aktarsın? Bunu alalım, öğrenelim ve keşfedelim hadi birlikte. Doğruyu arayan bir varlık olarak insan. Slaytım güzel değil mi arkadaşlar? Canlı, renkli, sizler için özel olarak ben hazırladım. Yani böyle sizin gibi net neşeli olması, keyifli olması adına böyle renkli hazırladım. İnsan yaratılışı amacı ile kendisini tanımak için, keşfetmek için sorular sorar arkadaşlar. Bazı bilgiye ulaşmak için bazı soruların doğru cevabını da arar. Peki bunlar ne olabilir? Doğru bilgi ne demektir? Doğru bilgiye nasıl ulaşabilirim? Mutlu olmak için ne yapmalıyım? Gerçekten bazen bunu ben de çok düşünüyorum yani. Mutlu olmak için ne yapmalıyım? Her şeyi tası tarağı toplayıp şöyle bir gezi, dünyayı gezesim geliyor. Ama hala buradayım. Yüce Allah insanoğlunun soruların cevabını bulması için başta insanın kendisini tüm yaratılmışların varlıklarını incelemeye çağırmaktadır. Yani evreni inceleyin, keşfedin. Evrendeki şu işleyişe bakın, hayran olmamak zaten elde değildir kıymetli kardeşlerim. Ayet-i kerime ile bunu detaylandırabiliriz. Onlar göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın. Seni eksiklerden uzak tutarız. Bizi ateş azabından koru derler. Kur'an'da birçok ayette insan neye çağrılmış? Tefekküre çağrılmıştır. Hemen bir kavram daha cepte. Bakın dersin başında neyi öğretmiştim? Alim ismini öğretmiştim. Kudret, gücü öğretmiştim. Yine bir kavram daha, eşrefi mahlukatı öğrenmiş bir de. İnsan yaratılmışların en şereflisiydi. Bir de tefekkür öğrenmiş olduk. Tefekkür eşittir düşünmek diyebiliriz arkadaşlar. İnsan demek ki Allahü Teala insandan ne istiyor? Düşünmesini, fikretmesini istiyor canlarım. Ha, diğer slaytımda da onun anlamına hususi yer vermişim. Tefekkür ne demekmiş? Derin düşünmek ve fikir yürütmek, kavramaya çalışmak gibi anlamlara gelmektedir. Marifet kavramını da bilmek istiyorum burada. Marifet, ilim, bilmek, derin düşünmek yine anlamı ve kavrama yoluyla bazen de ilhama dayanan aracısız bilgi anlamına gelmektedir. Aslında marifet eşittir bilgidir, ilimdir diyebiliriz ama işte birazcık detaylı açıklamanızı isterse böyle bir şekilde açıklayabilirsiniz. Peki Allah insana ilim ve marifet vererek, bilgiyi vererek onu hakikate ulaştırabilecek, doğru yola ulaşabilecek fıtratta yaratmıştır. Fıtrat nedir? Yaratılıştır. Yaratılıştan gelen mizaç, tabiat, huy, karakterdir. Ben bunu anlamanız için biraz daha böyle basitleştirerek şöyle anlatıyorum. Fıtrat dediğim şey insanın mesela yaratılışına yer alan özellikleridir. Kimi insan çok neşelidir. Kimi insan böyle yani durduğu yerde bir asabiye takar. Yani gülmez arkadaşlar. Asabidir yani. Kimi insan böyle çok böyle durduk yere surat asabilir. Mutsuzdur yani kendiliğinden. Bilmiyorum sen nasılsın? Sen de şöyle yorumlarda yaz bakalım. Benim gibi böyle alıngan, bazen çok neşeli, böyle e, terazi burcu olup dengesini sağlayamayanlardan mısın? Yoksa yok hocam ben çok keyifli, mutluyum, her şeyi alaya alabilirim, çok mutluyum mu diyorsun? Merak ediyorum. O zaman buradan devam ediyorum.
Herkesin fıtratını öğrenmiş olduktan sonra insana dünya ve ahiret mutlu, ahiret mutluluğuna giden doğru yolu gösteren şey neymiş? İslam'mış kıymetli kardeşlerim. Çok önemli. İslam aslında insanın doğru yolda olmasını, mutlu olmasını hedeflemektedir. İnsan samimiyetle hakikate yönelirse hadi olan. Şimdi bu çok önemli. Hadi nedir biliyor musunuz? Esma-i Hüsna'dan biridir. Yani Esma-i Hüsna Allah'ın isimlerinden biridir. Allah'ın isimlerinden alimi öğrenmiştik. İkinci olarak Hadi'deyiz. Hadi nedir biliyor musunuz? İnsana doğru yolu gösteren anlamına gelmektedir. Çünkü Rabbimiz kuluna daima doğru yolu göstermektedir kıymetli kardeşlerim. Buradan devam ediyorum. İslam'a göre bilginin kaynaklarındayım. Yani yazılıda kesin olarak karşınıza gelecek ve bu böyle sınavda T Y T'de nasip olursa o zamanları görürsek bu çıkabilecek en önemli maddelerden biri. Üç tane İslam'da bilginin doğru kaynağı var. Yani İslam'da siz Allah'a ulaşmak için, doğru bilgiye ulaşmak için diyeyim, kaynak kullanırsınız. Birisi selim akıl, birin ikincisi salim duyular, yeri ters yazmışım. Üçüncüsü vahiy diye böyle hani kitaplarımızda yer alır. Önce kişi böyle aklıyla doğru, selim aklıyla doğru bilgiyi kavrayabilir. Ama selim aklını kullanmadan yanlış şeyler düşünebilir. Vahiy tartışılmazdır. Kur'an-ı Kerim ayetleri doğrudur. Bugüne kadar değişmeden gelmiştir. Salim duyularını da bilgiye ulaşmak için kullanması gerekmektedir. O zaman devam edelim. Salim duyularla başlamışım. Salim duyuları ben ne diye anlatıyorum hep biliyor musunuz? Beş duyu organımız var. Bilir misiniz bilmem. Belki size çok küçük kalıyordur yani arkadaşlar. Bu bizim böyle çocukluğumuzdan biraz daha ötede Pepe vardı. <laughs> Bilmiyorum reklam yerleştirme oluyor mu? O böyle bir şarkı söylüyordu. Yani beş duyu organını kullanması gerekir. Hatta derler ki sen bir odanın içinden bir kedinin çıktığını görsen, ağzında süt lekesi olsa, içeri girdiğinde için, içerideki süt tasının devrildiğini görsen dahi o kediden şüphelenme. Niye? Tüm duyu organlarını görmedin, gözünle şahit olmadın. Bir söz vardır. Gördüğünün yarısına duyduğuna hiç inanma diye. Yani bütün duyu organlarıyla bilgiye tam anlamıyla ulaşman gerekir kıymetli kardeşlerim. Yani başkası dökmüş olabilir, kedi döküldüğü yerden yalamış olabilir. Ben bu şekilde hani size fikirler de vermiş olayım. Çünkü bu, bunun anlamını çok düşünmüştüm ben de. Yani o yüzden e, salim duyular bu anlamda bilgiye ulaşma anlamında çok önemlidir. Selim akıl niye önemli? Aklı selim olmak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerde bol bol şu ayet görürsünüz. Siz hiç düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Aklınızı kullanmaz mısınız? Bu fazlasıyla ifade e, ifadelerde geçmiştir kardeşlerim.
Şimdi hatta Hay bin Yakzan diye bir eserimiz var. Endülüslü İslam düşünürü İbn Tufeil'in eseridir. Bu eserde ıssız bir adada duran, yetişen Hay'ın tabiatı gözlemlemesi, düşünce gelişimi anlatılmaktadır. Hay çevresinde gözlemlediği tabiat olaylarını nasıl e, yorumlamış, akıl yürüterek analiz etmiştir ve mutlaka yüce bir yaratıcının olması gerektiğine ulaşmıştır. Biz peygamber olarak hangi peygambere örnek veririz burada? Siz bunun cevabını biliyor musunuz? Biz çok fazla bu peygambere örnek veririz. Ayet-i kerimelerde de bu peygamber şöyle geçmektedir. Ben önce gökyüzünde yıldızlara baktım ama gündüz olduğunda yıldızların battığını gördüm. Gece doğup gündüz gece doğup gündüz batan bir şey benim Rabbim olamaz dedim. Güneşe baktığımda acaba benim Rabbim bu mudur dedim. Ancak gündüz doğup gece batan bir şey benim Rabbim olamaz dedim ve mutlak yaratıcı olan güce ulaştım diyen peygamberimiz kimdi? Ve onu da selim akılda örnek veriyorduk. Vahiy neydi? Vahiy Allah'ın Celle Celaluhu bizlere gönderdiği haberlerdir. Bunun için Allah-u Teala peygamberleri aracı kılmıştır arkadaşlar. Vahiy de <clears throat> Allah'ın isimlerinden biri olan Hadi'yi bolca görmekteyiz. Çünkü Allah-u Teala neden peygamber aracılığıyla bizlere ulaşmak istemiştir? Doğru, bize doğru yolu göstermek için ulaşmıştır, değil mi? Bizi yanlış yoldan çevirmek için, yanlış düşüncelere kapılmamamız için Hadi ismiyle vahiyler göndermiştir kıymetli kardeşlerim. Çünkü neden insan vahiylere, peygamberlere ihtiyaç duyar? Bu da soru olarak gelebilir yazılıda. Yüce Allah insanın hakikatten sapmaması, peygamberlerin yoluna uyması için vahiyler göndermiştir. Cümle halinde toparlıyorum anlattıklarımı. İnsanın yaratılış, inanç, ahlak, toplumsal düzen ve anlam arayışı gibi konularda rehberliğe ihtiyacı vardır. Bu konuda doğru rehberlik vahiy ve peygamberler vasıtasıyla gerçekleşmiştir. İnsan bazı bilgilere duyu organları ve akıl yoluyla da ulaşamaz. Neye ihtiyaç duyar? Vahye ihtiyaç duyar. Peki vahyin yanında hiç mütevatir haber kavramını duymuş muydunuz? Derslerde muhakkak karşınıza çıkmıştı. Yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan topluluğun getirdiği haberdir. Ben hep şunu şöyle anlatıyorum. Biz altıncı sınıfken arkadaşlar altı A diye bir sınıf vardı. Ee, ve bunlar en çalışkanlardı. Biz altı C sınıfındaydık. Ve işte orada e, altı A bir şey söylediğinde, işte bir kavga olsun bir dövüş olsun, altı A bir şey söylediğinde öğretmenler hep inanırdı. Çünkü derlerdi ki ha, onlar işte Dürüst çocuklar, hiç yalan söylememiş ama bizde bir haylazlık var yani, hiç yerimizde duramamazlık var. Cam kırmışız, okulun demirlerine atlamışız, kaçmışız. Hani öyle olunca bizden bir işkillenirlerdi. Mütevatir haberde böyle. Yalan üzerine hiç yalan söylemesi mümkün olmayan bir topluluk geliyor ve şu şu oldu diyor. O zaman insanlar onun dürüst olduğuna inan, inanmışlar, güvenmişler. Onun getirdikleri habere de inanmaktadır arkadaşlar. O zaman İslam'a göre insan sorumlu ise, yani mükellefse, irade sahibi bir insan ise yaptıklarından da ne oluyor? Sorumlu olmuş oluyor. Mükellef nedir? Akli dengesi yerinde ergenlik çağına ulaşmış kişilere denir arkadaşlar. İnsanın sorumluluklardan ilki Allah'a kulluk etmesidir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah ne demiş? Beni, ben, pardon. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah ne demiş? Ben cinleri, insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmuştur. Allah insanı hakikate ulaşabilecek fıtratta yaratmıştır. Yani insanın fıtratında inanma gücü yer almaktadır. İnsan o inanma duyusuyla, duygusuyla dünyaya gelmiştir. Fıtrata tekrar bakalım. Az önce izah etmiştim ama tanım olarak böyle vermen gerekirse, yazılıda yazman gerekirse bil ve anla diye söylüyorum. İnsanın yaratılışında bulunan, çalışmakla elde edilemeyen, inanmayı da içeren doğuştan getirdiği özelliklere fıtrat diyoruz arkadaşlar. Peki bir diğer ve son başlığıma geldim. Bu son başlıktan soru gelirse kesinlikle kaçırmayacağınızı düşünüyorum. İbadet ve dua eden bir varlık olan insan diyoruz. Peki insan ibadet etmesi ne demek? İnsanın ibadet etmesi ne demek? İbadet ne demek öncelikle? Allah'a gönülden isteyerek, önce istemesi. Yönelmek, saygı duymak, tapmak, boyun eğmek, itaat etmeye biz ibadet diyoruz. Bakın bu aslında ibadet kelimesinin sözlük anlamı da demek oluyor. Biliyorsunuz ibadet yabancı, Arapça bir kelime. Bizim sözlüğümüzde bu şekilde yer alıyor. Yönelmek, tapmak, boyun eğmek, onun buyruklarını, emirlerini yerine getirmek anlamına geliyor. Peki bu ibadetler nasıldır? Arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Bir, şekli, zamanı belli olandır. Namaz, oruç, zekat gibi zamanı bellidir. Nasıl yapılması gereken bellidir. Bir de şekli, zamanı belli olmayanlar vardır. Mesela salih amel gibi. Salih amel neydi? İyi iş ve davranışlardı. Yalan söylememek, e, faydalı olmak, başkalarına yardımcı olmak. Bunlar salih ameldi. Burada hamd kavramı ön plana çıkmış. Hamd da övgü demek. Bütün övgü çeşitlerini içeren sevgi ve saygıyla Allah'ı anmaya biz hamd diyor. Ben cinleri ve insanlara bana ibadet etsinler diye yarattım diye burada geçen bir ayet-i kerimeyi daha e, zikretmiş oluyoruz. Bakın, Kur'an okumak da ibadettir. Yani ibadet dediğim şey sadece namaz değildir. Sadece işte orada e, İslam'ın şartlarında yer alan şeyleri yerine getirmek, ibadetleri yerine getirmek değildir. İslam'ın şartları kaçtı bu arada? Beştir. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmektir. Bunu hem ders anlamında hem de güncel hayatında bilmeni talep ediyorum, istiyorum senden. İkincisi dua etmektir. Dua da arkadaşlar burada bilmen gereken kavramları zikrettim. Dua nedir? İnsanın istediği şeyi Allah'a dönerek, yönelerek istemesi. Bazen bu kıblede olur en güzeli. Temiz kıyafetini giyersin, abdestini alırsın, ellerini açarsın. Allah'ım dersin, benim senden bir isteğim var. Lütfen onu yapar mısın? İşte ee, bunu bu duayı ederken Allah'ın güzel isimlerini kullanmak çok önemli. Allah'ım sen rezzaksın, bol bol rızık verensin. Beni de rızıklandır Allah'ım diye dua etmek vardır. Yani bir arkadaşından bir şey isterken canım arkadaşım bana şu güzel kalemini verir misin diye onu överek istemek vardır. Ya şu kalemi ver ya üf demek vardır. Ama aramızda böyle yapanlar da vardır muhakkak diye düşünüyorum. Şimdi dua etmek önemlidir. Peki bu duaya icabet var mıdır? Yani cevap var mıdır? Mucip de dileklere karşılık veren anlamında Allah'ın güzel isimlerinden biridir. Yani dualara karşılık veren. Demek ki dualara karşılık veren de bir Rabbimiz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burada yine kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap verin diye Allah-u Teala duaların hiçbirini boş çevirmediğini belirtmiştir. Tövbe nedir ve insan hayatında ne gibi önemi vardır? İbadetler ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tövbe nedir? İnsanın yaptığı hata, günahlardan dolayı pişmanlık duyup arkadaşlar bir daha aynı günahı yapmamasına karar verip Allah'tan af dilemesidir arkadaşlar. Tövbe budur. Bazen küçük hatalar için tövbe edersin. Bazen büyük hatalar için dua edersin. Şimdi bunları özellikle ayrı bir sayfada aldım. Kesinlikle unutmanı istemiyorum. Çünkü özellikle öğretmeniniz, hocanız kavram sormak isterse net bu sayfadan soru var. Yani ezberlemekten başka şansımız yok. Nasıl İslam'ın şartını, imanın şartını ezbere bilmemiz gerekiyorsa bunlar da o şekildedir. Bu arada yazılıları incelediğimde imanın şartını soran bir hocanızı da görmüştüm. Yani o da sizin hocanız olabilir. O yüzden onları da muhakkak ezbere bilin. Tevvab yine Allah'ın bağışlaması ile ilgili isimlerini zikrediyoruz burada. Yani Esma-ül Hüsna'dan devam ediyoruz.
Esma-i Hüsna'dan bu derste alim, hadi, mucib, rezzak bunları zikrettik. Tevvab, tevbeleri çokça kabul eden, settar, örten anlamına, setir zaten örtü demektir. Ayıpları, kusurları örten anlamına gelir. Gaffar, mağfiret eden, affeden, Allah'ın günahları affetmesi. Afüv, yine hiçbir sorumluluk kalmayacak biçimde günahları affeden, bütün günahları bağışlayan anlamına gelir. Rahim, bağışlayan, esirgeyen, merhamet eden anlamına gelir. Mucib de yapılan dualara karşılık veren ismidir Allahü Teala'nın kıymetli kardeşlerim. Son olarak Kur'an'dan mesajlar sayfamızdan Rum suresinin on yedinci ve yirmi yedinci anlamlarına bakıp bu dersi burada bitiriyorum. Ve bu dersi baştan sona dinleyeyim. Şu kavramları ezberlersen sana yüz alabileceğinin garantisini de canı gönülden veriyorum. Önemli olan arkadaşlar bu olayı anlayıp sizin de cümleler haline dökebilmeniz. Yani yazılı sınavların en büyük amacı da budur arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar yan tarafta çocuğumu uyuttum. Sizler için böyle evimde güzel bir ambiyans tasarladım. Bir stüdyo tasarlamak istedim. Umarım başarabilmişimdir. Bu dersi yüklediğimde sizler de beğenirsiniz. İnşallah güzel olur ve inşallah yazılıda yüz alır. Bana da biz yüz aldık diye dönersiniz. Instagram'da da Sümeyra Hoca diye bir sayfam var. Orada da sizlerden güzel mesajlarınızı bekliyor olacağım. Şimdi Rum on yedinci ve yirmi yedinci ayetlere bakalım. Neler çıkarabiliriz bu ayetlerden? Önemli olan bu, zaten soru gelirse böyle gelir. Günün belli vakitlerinde Allah'a hamd etmek, Allah'ı övmek, Allah'ı anmak, tesbih etmek vurgulanarak namaz ibadeti hatırlatılmıştır. İkincisi, her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Üçüncüsü, Allah yoktan da var eder, vardan da var eder. İsterse istediğini istediği zaman kılar. Allah her için her şey kolaydır. Topraktan yaratılan insan Allah'ın varlığına bir delildir. Nasıl zaten hayran kalıyorum. Özellikle bir bebeğin dünyaya gelişi resmen Rabbimin mucizesidir. Birbirini tanımayan iki insanın oluşan sevgisi Allah'ın varlığına bir delildir. Evrenin yaratılışı, farklı renk ve ırklardaki insanlar Allah'ın varlığına bir delildir. Gece ve gündüz nimeti Allah'ın varlığına bir delildir. Yağmur, yeryüzünün canlanması ilişkisi iyi okunmalıdır. Ona bakarak evrendeki düzene hayran olunmalıdır bence. Evrende kurulu olan sistem yasalara bağlıdır. Bu yasaları sekizinci sınıfta öğrenmiştik, hatırlarsınız. Sünnetullah diyorduk. Allah'ın evrende koyduğu yasalar diyorduk. Son olarak yeniden diriliş kolay olacak. Yeniden diriliş olacak. Allah için bu haşır, yeniden diriliş kolay olacaktır kıymetli kardeşlerim. O zaman son sayfamıza geldik. Hepinize Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım sizler için çok güzel bir yıl olur. Yeni bir yıla başladık. Şöyle hemen kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ailelerinize benden saygılar, hürmetler. Görüşmek üzere.